Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni Baldi videosuyla daha tekrardan sizlerle birlikteyim. Bu iki videomuzda Baldi'miz artık kel olmaktan kurtulmuş arkadaşlar. Saçları var bakın. Vallahi yakışmış ha. Baldi'ye yakışmış mı arkadaşlar? Sizler de yakışmış diyorsanız da yorumlara yazabilirsiniz. Bakalım böyle kel olmayan Baldi'den kaçmaya çalışacağız. Başarabilecek miyiz çok merak ediyorum. Eğer de çok devamlı gelmesini istiyorsanız, konuşamadım, gelmesini istiyorsanız aşağıdan like ve yorum yapmanızı bekliyorum. Şöyle start deyip story mode deyip başlıyoruz. Vay Baldim, ne yapıyorsun? Arkadaşlar sesimden de anlaşılacağı üzere ben hastayım 2 gündür. O yüzden video gelmiyordu. Kusura bakmayın. Şimdi eksi 2, 12, tabii great job oğlum. Ne oldu? Oo, vallahi iyiyim. Tamam tamam, geç bunu, geç bunu. Güzel. Tamam. Bakayım burada ne var? Oo, para verdi, dolar verdi lan. Baldi oğlum okulu falan değiştirmişsin, zengin mi oldun lan? Dolar falan da veriyorsun bana. Eksi 8, 16. Şunları da yaptık mı? Güzel. I have hair. Benim saçım var diyor. Allah Allah. Baldi'min saçı var. Baldi'min saçı var. Bakayım. Oo, Baldi geliyor. Baldi geliyor arkadaşlar. Şimdi marka Baldi okulun yerlerine yeni böyle yer döşemiş arkadaşlar. Parke mi denir ne denir? Bu ne lan? Oo, enerji çok çok kabar diyor. Çok kabar. Çikolata barı arkadaşlar. Şunları ben bir alayım. Biz her zaman biliyorsunuz bu şekilde başlarız. Buradan girer oradan çıkarız. Aha bu. Hayır görme beni ya. İstemiyorum seni. İstemiyorum beni. Şuradan bir tane alayım. Soda aldım. Soda aldım. Tamam. Çikolata barımız dursun. Çikolata barımız dursun. Müdürüm nasılsınız? He? Oğlum Allah'tan ceza vermedi. Çünkü bazen arkadaşlar okulda yeme içme yasak olduğu için ceza verebiliyor müdür. Arkadaşlar şuradaki aradakini halletmek istiyorum. Bir değişiklik yapıp bu aradakini hemen bir halledelim. Baldi gelmesin. Baldicim gelme. Şurayı bir halledeyim oğlum. Ne olursun gelme lan. He, şurayı da hallediyoruz. 9, 12. Hop salladık mı? Tamam. Bak her soru matematik soru işaretinde I have hair diyor. Tamam saçım var anladık ya. Yemedik oğlum saçını. Allah Allah. Sesi biraz yakından geliyor gibi ya. Aa para. Vallahi para. Dur çikolataları yiyip parayı alalım. 3 tane sodamız olsun arkadaşlar. 3 tane sodamız olsun. Şurayı da bir halledelim. 6, 12. Burayı da salladık. I have hair. I have hair. Tamam güzel. Şuradan çık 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 çık. Koş koş koş. Koş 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 koş. Koş koş koş. Koş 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 koş. Tamam Baldi geliyor şu anda. Şuradan enerjiyi aldım yedim. Sodayı alacağım arkadaşlar. Sodayı ver. Şuradan da bir tane soda alacağım. Şimdi 3 tane sodayı yaptık. 3 tane soda tamam. Güzel. Güzel. Baldi geliyor. Baldi geliyor. Yakıştı Baldim geliyor. Yakıştı Baldim geliyor. Tamam şuradan da ilerleyelim. Burada sodamızın bir tanesini mecbur kullanacağız arkadaşlar. Çünkü Baldi bayağı yaklaştı bize. Şurayı halledelim. Evet geldik arkadaşlar buna. Eksi 3, 7. Haydi burayı da salladık mı? Güzel. I have hair. Gene saçlarım var diyor. Aa biz yanlış yaptık. Baldi hemen bize yakınlaşırsa arkadaşlar. Hayır.
Hayır, çabuk gelmeden çıkmamız lazım koridora. Koridorda hemen ilerlememiz lazım. Koş oğlum. Koş oğlum, Baldi geliyor. Koş lan. Aa geliyor, vallahi geliyor. Arkadaşlar buraya kadar mı gelebildik ya? Vallahi buraya kadar mı gelebildik? Geliyor musun? Baldi geliyor arkadaşlar. Burayı halletmemiz lazım. Burayı halletmemiz lazım. Basar basmaz arkadaşlar hemen gidip matematik sorusunu çözeceğim. Gel bakayım. Bir kere daha. Tamam git şimdi. Allah. Oğlum o sodanın şeyi neydi? Baldi geldi sandım bir anda lan. Tamam 6.yı da çözdük. 2 eksi 3. Burayı da salla. Güzel. You can't run dedi lan. Allah Allah. Bu sefer dedi ki saçım var demedi. Helal lan Baldi. Şunu da alayım. Tamam çık çık çık. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Hayır lan. Git lan buradan. İstemiyorum seni, minibüs diyecektim. Aa sen gelme, sen gelme. Çabuk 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 gitmemiz lazım. Aa geldi. Lan bırak lan beni. Göremiyorum. Heh, Baldi'yi yolladık arkadaşlar. Tamam Baldi de gitti. Aa müdüre yakalandık ya. Müdürüm gelin beni alın. Alın benim müdürüm. Tamam 15 saniye ceza yedik. Zaten buradakine gelecektim arkadaşlar. Güzel oldu. Güzel oldu. Zaten 15 saniye bir kaybımız olacaktı. Baldi'yi bayağı uzağa yolladık. Bir tane sodamız kaldı ya. Sodaları sanki böyle çok kötü kullanmış gibi hissediyorum şu anda kendimi. Aç kapıyı, aç kapıyı çabuk. Müdüre yakalanmadan. Müdüre yakalanmadan şurayı bir halledelim. Bir saniye. 3, 14. Hop burayı da hallettik mi? Tamam. Bütün matematik sorularını çözdük şimdi. Bütün matematik soruları tamam. Hemen buradan çıkmamız gerekiyor. Aa. Lan hayır git lan. Oynamayacağım ya. Oynamayacağım. İstemiyorum. Aa geliyor. Sinirlendi sinirlendi. Allah kaçın. He he diyor. Oğlum Baldi çok hızlanmış. Hemen geldi bu. Hemen geldi bu. Enerji kalmadı ya. Vallahi enerji kalmadı ya. Gelme Baldi. Son sodamız arkadaşlar. Son sodamız. Yolun sonundayız. Attık sodayı. Hemen koş. Hayır. Hayır. Allah kahretmesin seni. Geldi beni. Bak işte ya. Ya neden böyle yaptın ki? Abi bu oyunda hile var arkadaşlar. Allah kahretmesin seni. Yine başlayayım mi ya? Bu oyunda hile var. O beni gelip de şu anda oraya atmasaydı belki de kaçabilirdim. Vallahi kaçabilirdik. Evet son bir kez daha denemeye geldik arkadaşlar. Bakalım bu sefer neler olacak merak ediyorum. 15, 10. Tamam güzel. Great job değil mi? Senin o saçlarını var ya, keşke kel kalsaydın Baldi. Keşke kel kalsaydın. Ver paramı. Ver paramı. Dolarımı ver. Ben bunu satarım. Satarım. 7, 6. Salladık mı? Güzel. Harika gidiyorum ya. Harikayım ya. Allah'ım ya, çıkar çıkmaz müdür yakaladı bizi ya. Ya hocam. Hocam ne olursunuz bana böyle şeyler yapmayın. Hocam daha yeni çıktık ama. Baldi geliyor, ben yakalandım ki. Daha oyunun başında yakalanmak da olmaz ama ya. Vallahi olmaz ama ya. Haksızlık bu hocam, hep haksızlık yapıyorsunuz. Gerçekten hep haksızlık yapıyorsunuz bana. Aç şu kapıyı lan. Allah kahretmesin, korktum ya. Vallahi korktum ya. Of. Haydi son bir kez daha arkadaşlar, bu saylanmaz. Bu saylanmaz. Şimdi şöyle bakayım. 11 3 10. Tamam.
Haydi bakalım. Haydi bakalım, haydi bakalım, haydi bakalım, haydi bakalım. Ver parayı lan. Lanet olası saçlı baldi. Şimdi şurayı da bakalım. 3 eksi 7. Şurayı da hallettim. Tamam. Tamam. Harika. Gerçekten harikayım şu anda. Evet. Şimdi müdür yok değil mi? Ha, müdür bizi görmedi. Tamam. Bu sefer müdür bizi görmedi. Şurada hemen kaçamalım. Hemen kaçalım. Hemen kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Şurayı da hemen çaklıtları ver bana. Çaklıtları hemen ye oğlum. Hemen ye. Hemen ye. Hızlı hareket etmek istiyorum. Bu çok önemli arkadaşlar. Bunu hiçe saymamam gerekiyor. Şuradan da çıkalım. Ay suyu gene orada bekle sen. Bekle. Sen ağzını bırakacağım. Ver şu sodayı bakayım bana. Hayır. Hayır. Lanet olası müdür, bırak artık peşimi ya. Bırak ya. Aha geliyor. Vallahi geliyor. Bırak lan. Aa, yakalandık ki ya. Neyse, gelmeden şunu kullanalım arkadaşlar. Heh. Tamam, ayak sesimizi duymasın bari. Ayak sesimizi duymasın bari. Güzel. Oh be. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Haydi bakalım. E geldi bu baldi. Ha götürsene beni. Beni götürsene. Götür götür. Güzel. Güzel, götür götür. La git lan, oynamak istemiyorum. Ha şuraya girmem lazım. Hayır. Bu kim lan? Aa, Pikachu vardı. O kim lan? <laughs> Baldi. Baldi gelme. Baldi. Baldi. Pencereden bakıyorum sana. Gelmesene lan. Oğlum gelme lan. Aha nereye gidiyor lan bu? Baldi kafayı yedi. Baldi beni saldı galiba arkadaşlar. Nereye gidiyor lan o? Müdürden çok fazla ceza yiyince galiba beni salmayı bıraktı. Beni bıraktı arkadaşlar. Geliyor. Bak öbür taraftan geliyor. Ağzını burnunu kırdım. Nerede o? Hey, hey diyor. Hayır hayır. Ya. Allah çıldıracağım şimdi. Hayır çıldıracağım şimdi. Bir müdürü bitmez, bir baldisi bitmez, bir playtime bitmez ya. Bakayım. Allah kahretmesin, geldi ki. Ben yakalandım ki arkadaşlar. Nasıl yapacağız şimdi burayı? Bari çözelim şunu da, belki kaçma şansımız olur. Eksi 2 şöyle salladık mı? I have hair diyor. I have hair diyor. Aha. Gelme lan, gelme lan. Şunu ver, sodamız var bir tane ama. Aha dur. Şuradan kaçarım galiba. Hehe manyak. Allah! Geliyor. Geliyor. Kaç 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 kaç. Geliyor vallahi geliyor. Kaç. Allah, enerji bitti. Ne yapacağız şimdi arkadaşlar? Ne yapacağız? He şöyle bakayım. Aa, playtime orada gene ya. Gene playtime orada ya. Lan playtime git lan. Git lan. Hayır, let's play değil, let's play değil. Bak şimdi keserim seni. Nereye gidecektim ben? Dur, buraya gidecektim. Baldi geliyor, Baldi. Al bakayım sen şunu. Ben şurayı bir halledeyim. Ben şurayı bir halledeyim. Şunu da kullan artık. Ne işe yarıyorsa unuttuk ya bunu. 12 1 şöyle çıktık. I have hair diyor. I have hair.
Tamam. Şimdi buradan da çıkalım. Buradan da çıkalım. Baldi gitti arkadaşlar. Çok güzel. Ama ben bu oyunu kazanamam arkadaşlar büyük ihtimalle. Elimde soda kalmadı ya. Vallahi elimizde soda kalmadı. Şunu alalım. Şu enerjiyi bir yiyelim. Müdürüm nasılsınız? He? Aa lan unuttum. Lan şeyi unuttum. Müdürüm nasılsınız derken hala koşmaya başlıyordum ya. Koş oğlum koşuyorduk. <laughs> 38 saniye ceza ne? Hocam siz beni bugün çok cezalandırıyorsunuz bak ha. Hocam. Hocam. Buradan acaba kullanabilir miyim? Ah. Ah. Buradan kullandık da boşa kullandık arkadaşlar. 20 saniyede bu baldi gelir ya. Baldi gelir. Kaçamadık. Baldi yakışıklı olunca kaçmak da imkansız oluyormuş. Bu videomuzun burada sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğenmişseniz like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Ekrana çıkan diye sonra çok güzel videolar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.